Bir 4-5 sene önce falan geldi sanırım bana bu his ilk defa. İçimden geldi yani. Yapmak istemeye başladım. Gezdiğim yerlerde de hep zaten seramik dükkanlarını, işte seramik atölyelerini falan ziyaret ediyordum. Güney Afrika'da bir dükkana gittiğimi çok net hatırlıyorum. Storm in a Teacup'tı hatta markasının adı hala aklımda. Çok beğenmiştim. Ama hani öyle bir beğenme değil, hani ben de yapsam keşke, güzel yaparım aslında gibi bir beğenme. Sonrasında işte bu 9 ay kadar önce falan bir kursa yazıldım. Kadıköy Moda'da bir kursa gitmeye başladım. Çok da tatlı bir yerdi gerçekten. Şimdi farklı bir yere gidiyorum gerçi ama ilk bildiğim her şeyi öncelikle orada öğrendim. Orada elle şekillendirmeye çalışıyorduk. Şu anda biraz daha profesyonel üretim yapmak adına kalıplarla çalışıyorum. Kendi kalıplarımı kendim yapıyorum. Birkaç ay devam ettikten sonra da kendi markamı çıkarmaya karar verdim. Ben bu markayı kurarken ve seramik işine başlarken girişimci yani yapma odaklı tarafımı hem de sanatsal yani olma odaklı tarafımı, yani içimdeki feminen ve maskülen enerjileri birleştirip ortaya bir şey koyuyordum. Markamın ismi Skål. 3 yıl kadar önce bu kelimeye Budapeşte'de denk gelmiştim. Bir kafenin önünden geçiyorduk. Skål Nordik dillerde kase anlamına geliyor aslında. Eski Viking geleneklerinde böyle bir etkinlik olduğunda bir kaseyi birayla doldururlarmış ve elden ele gezdirirken de Skål derlermiş. O yüzden de kase anlamına gelen o kelime bugün günümüzde şerefe anlamına geliyor. Neden kendi markamı çıkarmaya karar verdim? Yaptığım işlerin insanlarla buluşmasını istedim. İnsanların evine girmesini, onların hayatına dahil olmayı istedim. Daha çok güneş ve ay temaları çalışıyorum. Bu aslında gece ve gündüz koleksiyonu, şu anda üzerine çalıştığım koleksiyon. Aslında güneş eril enerjiyi, ay da dişil enerjiyi temsil ediyor. Yani yin ve yang gibi hayatımızın her yerinde, birçok yerinde olan bu iki farklı enerjiyle alakalı bu koleksiyonun ana teması. Bu koleksiyona ilham olan ana tema aslında şu anda benim hayatımda da oldukça aktif olan bir tema. O yüzden de ilk koleksiyonu buna adamayı seçtim. Çünkü ben de daha yaratıcı ve feminen olan tarafımı girişimci ve maskülen olan tarafımla birleştirip bu markayı kuruyordum. O yüzden de ilk koleksiyonu bu tema üzerine oluşturmak istedim. Bu marka için ürettiğim ürünlerin hepsi tamamen el yapımı ve benim tarafımdan yapılıyor. Bazı şeyler seri üretime girdiği zaman gerçek anlamını kaybediyor. Tamamen her şeyin fabrikasyona döndüğü bir çağda yaşarken bazı şeylerin daha butik ve daha özel kalması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de böyle bir marka yaratmak istedim. Her şey fabrikasyon olmadan önce nasıl oluyorduysa, eskiden insanlar atölyelerinde nasıl daha küçük çaplı üretim yapıyorlarsa o şekilde üretim yapıyorum.
Şu anda kendi başıma çalışıyorum burada. Tek kişilik bir ekip olarak, <laughs> tek kişilik bir dev kadro gibi. Bazen gözümü korkutmuyor değil açıkçası. Tek başıma her şeyin altından kalkabilecek miyim bilemiyorum. Fakat bu benim kendi başıma çıkmam gereken bir yol. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu yolda heyecanla ilerliyorum. Her şeyin koşuşturmacaya dönüştüğü bu devirde bence birazcık durup yavaşlamaya ve anlama odaklanmaya ihtiyacımız var. Biraz daha yavaş yaşama, daha az tüketim çılgınlığı ve daha anlamlı hayatlar kazanabilmek için. Atölyeme konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Bugün sizi burada ağırlamak benim için bir keyifti. Umarım atölyemi gezmek hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda başka videolar da istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hoşça kalın.